Ünlü komedyen Cem Yılmaz ile yollarını ayırdıktan sonra Umut Evirgen ile anılmaya başlayan Serenay Sarıkaya, “Uzun zamandır birbirimizi tanıyoruz, sadece arkadaşız” demekle yetinmiş ve ünlü işletmeci ile sarmaş dolaş görüntülenmişti. Konuyla ilgili ilk açıklama Umut Evirgen'den gelmişti. Kasım 2021'de, TV2 Magazin Masası muhabirine konuşan Evirgen, “O zaman aşkı kabul ediyor musunuz?” sorusu üzerine, “Evet, Serenay Sarıkaya ile aşk yaşıyoruz” itirafında bulunmuştu. Doğum günün kutlu olsun bir tanem, birlikteliklerini gözlerden uzak yaşamaya çalışan çift, sonunda aşklarını sosyal medyaya taşımıştı. Evirgen, 30. Yaşına giren sevgilisinin doğum günü için Instagram hesabından bir paylaşım yapmıştı. Serenay Sarıkaya ile olan fotoğrafını paylaşan Umut Evirgen, gönderisine, “Doğum günün kutlu olsun bir tanem” notunu düşerek kalp emojisi de koymayı ihmal etmemişti. Serenay oynadı, Umut izledi. Yunanistan'ın Kiklat Adaları'ndaki Naoussa bölgesinde tatil yapan Sarıkaya ile Evirgen, geçtiğimiz günlerde bir mekanda eğlenmişti. Serenay Sarıkaya, elinde tefle Yunan müzikleri eşliğinde çıplak ayakla dans etti. Umut Evirgen ise oturduğu yerden sevgilisini hayranlıkla izlemişti. Sıfır makyaj Serenay Sarıkaya. Yunan müzikleri eşliğinde kıvrak hareketlerini sergileyen güzel oyuncuya, mekandaki diğer müşteriler de eşlik etmişti. Ünlü çiftin o anları sosyal medyada paylaşılmıştı. Paylaşmaya DOYAMADI, Serenay Sarıkaya Umut Evirgen çiftine fotoğrafçı Burcun Baygut da katılmıştı. Güzel oyuncu, son olarak beyaz mayosunun üzerine giydiği kırmızı desenli gömleği ile verdiği pozları takipçilerinin beğenisine sunmuştu. Baygut ile de bir pozunu yayınlayan Sarıkaya, gönderisine, “Bizimle oturamazsın” notunu düşmüştü. Serenay Sarıkaya'nın plaj şıklığının bedeli ortaya çıktı. İşte öyle bir şey, keyifli anlarını takipçileriyle paylaşmayı ihmal etmeyen çiftten Evirgen, son olarak tatildeki fotoğraflarıyla yaptığı kolajı, işte öyle bir şey, notuyla paylaştı. 32 yaşındaki Evirgen'in paylaşımındaki Umut yazılı paspas ve Serenay Sarıkaya ile selfiesi dikkat çekti.